Birinci Uluslararası 10. Ulusal Kongremizi düzenlemekte onur ve gurur duyuyoruz.
1. Uluslararası 10. Ulusal Reprodüksiyon ve Suni Tohumlama Bilim Kongresi Konya'nın ev sahipliğinde başladı. Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi tarafından düzenlenen kongrede hayvancılığın gelişimine katkı sağlayacak sunumlar gerçekleştiriliyor.
Bu kongrenin ana amacı hayvanlarda üreme ile ilgili detaylı bilgiler vermek, hayvancılığımızda, ülkemiz hayvancılığında ileri biyoteknolojik tekniklerin kullanılmasına imkan sağlamak. Yani Türkiye hayvancılığının gelişimine katkı sağlamak.
4 gün sürecek kongreye 21 ülkeden 34 bilim insanı katılacak.
Kongremize dünyanın 21 farklı ülkesinden 34 bilim insanı hakemlik etmiştir. Aynı anda dünyanın 12 farklı ülkesinden alanında ilkleri başarmış uzman akademisyenler kongremize katılacaklardır.
Kongre sektörün teknoloji ihtiyacını da belirleyecek, dünyadaki son gelişmeler konuşulacak.
Biliyorsunuz ülkemiz hayvancılığının sorunları da söz konusu. Ama bu sorunların çözümü için gerekli olan teknolojiler de bu platformda tartışılacak. Yenilikler, gelişmeler burada anlatılacak. Umarım faydalı oluruz.